Felç, beyin travması gibi durumlarda yürüme problemini tedavi etmek üzere yeni bir sistem geliştirildi. Bilgisayarlı bu özel ayakkabı beyni harekete geçiriyor. İşte rehabilitasyonda son nokta. Yürüme problemi olanlar için özel bir teknolojik ayakkabı geliştirildi. Peki nedir bunun özelliği?
Re-step rehabilitasyon sistemi doğuştan beri sahip olduğumuz yürüme refleksini aktive ederek beyinde motor öğrenmeyi sağlayan bir sistemdir. Vücudumuz farklı ortamlarda, farklı hızda, farklı zeminlerde yürürken pek çok dış etkenle, dış zorluklarla karşı karşıya gelir. Re-step bu ortamları aslında rehabilitasyon uyguladığımız yere taşıyarak hastanın günlük yaşantısında karşılaşabileceği pek çok zorluğu, engeli, denge kaybını hastaya ayakkabı ile getirerek hastanın bu ortamlarda nasıl davranacağını, nasıl hareket edeceğini öğrenmesini sağlar.
Yürüme problemi olanlar için geliştirilen bu özel ayakkabıyı ve sistemi kimler kullanabilir?
Re-step rehabilitasyon sisteminden merkezi sinir sistemi farklı bir rahatsızlıktan dolayı hasar görmüş herkes faydalanabilir. Bunların içinde CP, felç, travmatik beyin hasarı, MS, Parkinson, bununla birlikte geriatriye yani ilerlemiş yaşa bağlı yürüme güçlüğü gösteren kişiler de sayabiliriz. Merkezi sinir sistemi hasarlanmış, buna bağlı yürüme bozukluğu gösteren kişilerde kullanılabilir.
Peki bu sistem nasıl çalışıyor ve bu ayakkabılar nasıl kullanılıyor?
Bir ayakkabımız var. Ayakkabının altında bir motor ve motorun altında da ayakkabının tabanında 4 tane pistol var. Bu pistoller bizim de bilmediğimiz bir şekilde tamamen hastanın durumuna, değerlendirmesine göre ayakkabıya aktardığımız, bilgisayar yoluyla aktardığımız bir programla tahmin edilemeyecek bir şekilde hareket ediyor öne arkaya. Dolayısıyla ayakkabıda öne, arkaya ve sağa solu bir takım hareketler sağlamış oluyor. Bu da hasta yürürken ayakkabıyla farklı zeminlerin, farklı ortamların simülasyonunu sağlamış oluyor.
4 tane pistol vardır. Pistoller yukarı aşağı hareket ederek ayakkabının öne, arkaya veya sağa sola doğru yürüme esnasında hareket etmesini sağlar. Bunu bir burkulma, engebeli bir zeminde yürüme gibi de düşünebilirsiniz. Ayakkabıyı giymeden önce hastanın durumuna göre ayakkabıya biz bir program aktarıyoruz. Bu program pistollerin ne kadar yükselip alçalacağını, ayakkabının ne kadar dengesinin bozulacağını sağlıyor. Ve hasta kendi de ne zaman denge hangi yöne ve ne sıklıkta, hangi adımda olacağını bilmeden hareketli bir zeminde yürümüş gibi oluyor. Bu ne sağlıyor? Farklı ortamlarda, farklı zeminlerde yürütüyorsunuz hastayı. Bunun içinde yokuşu sayabiliriz, ayak burkulmasını sayabiliriz, engebeli bir zemini sayabiliriz. Hasta pek çok ortama adapte olmuş oluyor.
Bir kişi bu özel ayakkabılarla seans yaptıktan sonra kendinde ne tür farklılıklar yaşıyor ve etkisi nedir tam olarak?
Hasta yürürken farklı zorluklarla karşılaşmış oluyor ve beynine motor öğrenme ile farklı ortamlarda nasıl hareket edeceğini, etmesi gerektiğini öğretiyor. Bunu şöyle de kabul edebiliriz. Piyano çalarken siz ilk başta dikkat edersiniz neye, hangi tuşa basacağınıza. Daha sonra çaldıkça bu otomatikleşir. Re-step de bu şekilde ilk önce hasta ayakkabıyı giydiğinde bir zorlukla karşılaşıyor. Nasıl davranacağını bilemiyor, düşmeyle karşı karşıya gelebiliyor. Fakat bunu tekrarladıkça farklı zeminde, farklı durumlarda, farklı zorluklarda yürümeyi beyne öğretmiş oluyorsunuz. Beyindeki CPG dediğimiz bir takım nöronal ağları, sinirsel ağları, yürümeyi sağlayan sinirsel ağları uyarmış oluyorsunuz.
Hiç düşündünüz mü? İnek ve